Evet. Berat, kameraya önce bir selam ver.
Gaz ver.
Şş. Önce kameraya bir selam ver.
Al boşa çalıştır. Boş değil. Ha tamam, çalıştır. Bir de tak. Debriyajdan yavaş çekeceksin ayağını. Freni bırakacaksın. Gaz yavaş tut ha. Debriyajı da tutacaksın ayağını biraz.
Ha.
Evet.
Ne, bunları çekme ha Mustafa.
Çalıştır.
Çektim oğlum. Hepsi kayıtta.
Bu boş değil mi?
Tamam oğlum çalıştı, daha basma anahtarı yeter lan.
<laughs>
Oha.
Dur.
Daha anlatacağım sana, hemen çekiyorsun. Bak.
Sakin dur.
Debriyajdan ayağını yavaşça çekiyorsun, tamam mı?
He tamam.
Yavaşça çekerken böyle araba hareket etmeye başladığı yerde tutuyorsun debriyajdan ayağını, gaz veriyorsun. O şekilde gidiyor. Ondan sonra debriyajı bırakıyorsun, tamam mı? Evet. Yeter lan. Yavaş çek ayağını debriyajdan.
Gaz ver.
Gaz ver. Yavaşça çek ayağını debriyajdan. Çek ayağını debriyajdan. Gitmez. Debriyaja tamamen bas.
Bir altı
Top. Debriyajdan yavaş çek ayağını ya.
Allah Allah, bu araba niye kalkmıyor abi?
Ayağını debriyajdan yavaş çekeceksin.
Kaldıracaksın yavaş.
Bak kontağı da şu şekilde. Bak dur. Gördün mü? Al bile. Debriyajdan ayağını yavaşça çek. Heh, gaz ver. Gaz vereceksin o ara işte.